iki bin yirmi iki gerçekten de Sonic yılıydı. Sonic, Sonic ve Sonic. Takashi abi Sonic'in adının geçmediği bir gün bile olmayacak derken haklıymış. Gerçekten de yılı dörde böldüğümüz zaman her döneme bir proje düştüğünü görebilirsiniz. Ve ben de bu videoda Sonic'in iki bin yirmi ikideki başarılarını, neler yaptığını ve iki bin yirmi üçte neler yapacağından bahsedeceğim. İşte karşınızda Sonic iki bin yirmi iki.
Lives up to the hype. That wasn't too bad.
Sonic filminin devamı Kirpi Sonic iki sekiz Nisan'da bildiğiniz gibi vizyona girdi. Birinci film üç yüz milyon gişe yaparken ikinci film ise dünya çapında dört yüz iki virgül yedi milyon gişeye ulaştı. Başka bir oyun uyarlaması olan ve başrolünde Tom Holland gibi bir yıldızın bulunduğu Uncharted filminden bile daha iyi bir gişe yaptı. Yani kıl payıyla. Ülkemizde ise altı yüz seksen altı bin izleyici ile yirmi iki milyon altı yüz yetmiş iki bin T L hasılat elde etti. Başka bir başarısı ise Amerika'da ilk hafta sonunda yetmiş bir milyon gibi bir açılış elde etmesi. Bu haberlerin çoğunu belki de daha önce görmüşsünüzdür. Evet, en iyi uyarlama oyun filmlerinden biri olduğu aşikar. Hatta bu yılın sonunda yapılan Game Awards en iyi uyarlama dalında da aday gösterildi. Ancak maalesef ki kazanan olamadı. Ve bu filmden sonra üzücü bir haber de aldık. Filmimizin başrollerinden birisi olan Jim Carrey, yani filmdeki adıyla Doktor Eggman, oyunculuğa ara verdiğini açıkladı ve iyi bir senaryo olmadığı sürece geri dönmeyeceğini söyledi. Umarım Sonic üçün senaryosu iyi olur da Jim Carrey geri dönmeyi kabul eder. İlk olarak iki bin yirmi bir Sonic Central'da duyurulan Sonic Origins ise yirmi üç Haziran'da, yani Sonic'in doğum gününde yayınlandı. Sonic Origins klasik oyunları barındıran bir remastered paketi. Böyle bir paketin yirmi üç Haziran'da, yani Sonic'in doğum gününde yayınlanması da güzel bir detay tabii ki. Bu paket Sonic bir, Sonic iki, Sonic üç ve Knuckles ve Sonic C D oyunlarını kapsıyor. Bu paket sadece remastered ve düzenlemelerden ibaret değil. Ayrıca oyun içi cutscene'ler, yeni oyun modları ve oynanabilir karakterlerle de birlikte geliyor. En son çıkan klasik Sonic oyunu Sonic Mania'yı hatırlarsınız. Bu oyun bir Sonic hayranları için gerçekten bir başyapıttı ve gönlümüzde taht kurmuş bu eski klasik oyunları da bu kalitede oynayabilmek ben dahil pek çok Sonic fanının hoşuna gitmiştir sanırım. Yani kısaca Sonic Origins tatmin ediciydi. En sonki ana hat Sonic oyunu bildiğiniz gibi iki bin on yedi yılında yayınlanan Sonic Forces'tı ve bu oyun tam bir rezaletti. O günden beri insanlar yeni Sonic oyununu bekliyorlardı ve Sonic Central iki bin yirmi birde ufak bir teaser paylaşırdı. Ve biz de bu sene nihayet Bu oyun gelecekteki Sonic oyunlarının temelini atacak olan oyun. Bu oyun resmen Sonic'i baştan aşağı değiştiriyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle sonraki Sonic oyunları da bu Open Zone mantığından ilerleyecek. Sonic Frontiers şu ana kadar en çok satan Sonic oyunlarından birisi. Sonic Frontiers dünya çapında şimdiye kadar iki buçuk milyon kopya sattı. Hatta ben bu videoyu çekerken belki de iki buçuk milyon değil de iki virgül altı milyon olmuştur belki de. Ayrıca çıktığı zaman Nintendo satışlarında ilk ikinci, Xbox satışlarında ilk dördüncü ve PlayStation satışlarında da beşinci sırada yer aldı. İnsanlar gerçekten her türlü platformdan Sonic Frontiers'a daldılar. Amerika'da ise Kasım ayında en çok satılan dördüncü oyun oldu. Yani kısacası her türlü platformda ilk beşte yer almayı başardı. Topluluk kısmında zamanla bunların hepsini paylaştık ve paylaşmaya da devam ediyoruz. Steam film müzikleri için ise üç Ocak'a kadar oy verebilirsiniz. Eğer ki oy vermek istiyorsanız topluluk kısmındaki bu gönderiyi okumayı unutmayın. Hatta belki de siz bu videoyu izlerken çoktan oylama kapanmıştır. Ülkemizde oyunu satın alan o kadar da çok insan olduğunu düşünmüyorum çünkü... E yani malum. Sonic Team gerçekten fanları dinlediğini söylüyor. Sonic Frontiers'daki geri bildirimleri dikkate alacaklarını ve sonraki oyunlarda bu hataları tekrardan düşmeyeceklerini söylediler. Umarım bu hatalar üzerinde çalışırlar ve bir sonraki Sonic oyunu Sonic Frontiers'ın üstüne daha da eklenerek çok daha güzel olur. Sonic Prime birinci sezonu ile on beş Aralık'ta yayınlandı. on sekiz Aralık tarihine kadar ise yirmi yedi virgül yedi milyon saat izlendi. elli dokuz ülkedeki T V sıralamasında ilk onda, Amerika ve Kanada'da çocuk sıralamasında ise birinci sıradaydı. Siz bu videoyu izlerken bunlar tabii ki de düşmüş çıkmış olabilir. Mesela ilk çıktığı zaman Türkiye'de de ilk altıncı sırada yer alıyordu ama bir iki gün sonra düştü. Sonic Prime'in devamı hakkında konuştuğum bu videoda diğer başarılarından da bahsetmiştim. İsterseniz bu videoyu ziyaret edebilirsiniz. Evet, iki bin yirmi iki gerçekten de Sonic'in en destansı yılıydı. Film, dizi, oyunlar derken pek çok şey atlattık. Gerçekten pek çok şey atlattık. Bu arkadaşı da unutmak istemiyorum. Peki iki bin yirmi üç yılında ne olacak? iki bin yirmi üç yılı sakin bir yıl mı olacak? Tabii ki de hayır. Şu ana kadar bildiğimiz pek çok şey var aslında. Mesela Sonic Prime'ın ikinci ve üçüncü sezonu. Sonic Prime ürünleri de bu sene belki piyasaya sürülebilir. Sonic Frontiers yıl boyu güncelleme almaya devam edecek arkadaşlar. D L C listesini paylaşmıştım. Özellikle en sondaki yeni hikaye modu da oldukça dikkat çekici. Movie evreninde ise Knuckles dizisi gelecek arkadaşlar. Bunu daha önce söyledik ama bu dizi hakkında şu anda hiçbir şey bilmiyoruz. Gerçekten hiçbir şey bilmiyoruz. Sessizliğini hala daha korumaya devam ediyor.
Ama bu dizinin iki bin yirmi üç yılında gelmesi lazım. Yani yakında bu diziyle alakalı yeni bir güncelleme alabiliriz. Knuckles dizisi demek Sonic Movie üç demek aslında. Yani bu yıl hem Knuckles dizisi alacağız hem de Sonic Movie üç hakkında yeni şeyler de öğreneceğiz. Yeni bir oyun gelecek mi sorusuna ise şöyle cevap verebilirim. Fanlar yeni bir Sonic mobil oyunu bekliyor. Belki de iki bin yirmi üçte, belki de iki bin yirmi dörtte yeni bir mobil Sonic oyunu alabiliriz. Yeni mobil oyun hakkında kesin ve net bir açıklama yok. Bunu şimdiden söyleyeyim, eğer ki böyle bir şey olmazsa da abi çıkmadı, yalan söyledi falan demeyin. Sonic iki bin yirmi ikiyi sizlere anlatmaya çalıştım. Her şeyi özet geçmeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. iki bin yirmi üç gerçekten de çok heyecanlı bir yıl olacak. Yeni yıl hepinize sağlık, mutluluk ve huzur getirsin. Umarım hepiniz için çok daha iyi bir yıl olur. Ve hatta kendime de bir not bırakmak istiyorum. Ee, şu anda dokuz bin aboneyim. Tam olarak dokuz bin aboneyim. Bundan bir yıl sonra, yani otuz bir Aralık iki bin yirmi üçte acaba kaç abone olmuş olacağım? Ve neler değişmiş olacak? Acaba hayatta olacak mıyız? Merak konusu, her neyse. Ee, kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.